Ne çakal. Şimdi bir şey istiyor, bir şey anlatıyor. Şimdi orada %50 zam yapıyor.
Kayıtlı ya benim. Heyecan yapma.
Buluştuğu bütün misafirlerimize afiyet olsun dileklerimi sunuyorum.
Çok değerli Obam, Albam ve Huzurevi sakinlerimiz, değerli aileleri, meclis üyelerimiz, başkan yardımcılarımız, öncelikle sizinle burada iftarda olmaktan, birlikte olmaktan son derece mutluyuz. Sizlerin bu sıcak ortamında bu öğrencilerimizin, bizim paydaşlarımızın burada iftarda buluşmanın verdiği mutluluğu hepimiz yaşıyoruz. İyi ki varsınız. Biraz önce bir teyzem yanımıza geldi. Dedi ki bizim dedi etkinliklerimize hep geliyorsunuz dedi. Çok mutlu oluyoruz dedi. Emin olsun biz ondan daha fazla mutlu oluyoruz. Sizlerin bu bir arada olmanız, içinizdeki bu yaşam sevincini görmek ve bizim de buna bir nebze olsun katkıda bulunmak bizim için en büyük mutluluk kaynağı. Yaptığımız bütün işlerin stresini, sıkıntısını attırıyor bize. O yüzden biz sizi gördüğümüz için daha mutluyuz diyorum. Hepiniz iyi ki varsınız, hoş geldiniz, iyi iftarlar diyorum.
Ağzını açmasın, ne kaçacak?
Başkanım bir tane.